Merhaba, ben Burcum Altıntaş. Bu videomuzda da omurga terapi ile ilgili, omurga egzersizleri, sırt egzersizleri ile ilgili bir seri hazırladım. Onları birlikte uygulayacağız. Ofis çalışanları, çok fazla ayakta kalanlar, çok fazla araba kullananlar çok kolay bir şekilde bunları uygulayabilirler. Herhangi bir disk kayması, fıtık, düzleşme gibi omurga problemleri, sağlık sorunları yaşayanlar bana lütfen web sitemden veya özelden yazarak veya yoruma ekleyerek iletişime geçebilirler. Doktor kontrolünde olsun lütfen yapacağınız egzersizler. Her videoda ya da her duyduğunuz egzersizi yapmanız hepsi faydalı olacak diye bir şey yok. Aksine size zarar da verecek egzersizler olabilir. İlerletecek değil, geriletecek de olabilir. O yüzden lütfen siz de kontrol altında tutun beden sağlığınızı. Şimdi omurgayı, biraz omurgadan bahsedeyim size. Omurga S şeklinde olan ve bütün gövdeyi taşıyan, hatta 7 çakranın da bulunduğu özel bir kemik yapısı. Sırt bölgemizde bulunuyor biliyorsunuz ki. Bazen doğumda oluyor skolyoz, kifoz gibi. Bazen doğduğumuz anda olduğu gibi ilerleyen çocukluk yaşlarımızda oyun oynarken düştüğümüz veya küçük geçirdiğimiz kazalardan dolayı da yaşayabiliyoruz bir takım şeyleri. Yanı sıra ağır kaldırmak, yanı sıra çok fazla aynı pozisyonda kalmak, bilgisayar başında sürekli kambur durmak gibi. Sadece omurga problemleri değil aslında kas ağrıları da mevcut oluyor. Nedendir bu kas ağrıları? Yine soğuktur, sıcaktır, bedenin duyarlı olması soğuğa sıcağa karşı. Yine yanı sıra sürekli aynı pozisyonda durmamız, sürekli sol kolumuzu veya sürekli sağ kolumuzu aktif halde tutmamız gibi birçok aslında sebep var. Bunlar yoga ile, pilatesle ya da sporla, yüzmekle çok kolay şekilde aslında hayatınızdan sevgiyle uğurlayabileceğiniz hastalıklar olabilirler. Şimdi ben burada herkesin kolaylıkla uygulayabileceği, evinde, iş yerinde hiç fark etmez kolaylıkla uygulanabilecek birkaç tane teknik göstermek istiyorum. Umarım sizin için şifa olur. İlk videomuzda, ilk yoga birinci videomuzda yaptığımız seriyi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Isınmak olarak düşünebilirsiniz o seriyi. Hemen onu izledikten sonra tekrar bu videoya geri dönerek dersinizi devam ettirebilirsiniz. Hem size daha uzun hem daha şifalı bir ders olacaktır. İki videoyu birleştirirseniz muazzam bir ders olacağına eminim. Şimdi dört ayağı nasıl geçtiğimizi biliyoruz. Büdücüm izin verir misin anneciğim? Teşekkürler.
Ellerimizi yerleştiriyoruz dirseklerimizin, omuzlarımızın altına. Dirseklerimizi kilitlemiyoruz. Ayaklarımız kalça genişliğinde ve kalça kemiğimizin hizasını dizlerimizi yerleştiriyoruz. Ayaklarımızın üstünü tekrar metimize yerleştirdik. Bakışlarımız yerde, başımızın tepesi karşıya uzarken kuyruk sokumumuz da ileriye doğru uzuyor. Hemen burada içeriye doğru pubisimi çektim. Göğsüm aşağıda, omuzlarımı sıkıştırmıyorum. Sol elimi sağ kolumdan içeriye doğru geçiriyorum. Eğer burada çok giremiyorsanız içeriye şu şekilde de durabilirsiniz. Dirseğiniz sağ değil de kalçanıza doğru olsun. Ben burada en doğrusunu yapayım. Sağ elimi geriye doğru gönderiyorum. Omzumla aynı hizada paralel tutuyorum. Tuttuktan sonra avuç içimi arkama çevirip geriye doğru çeviriyorum. Şimdi diğer koluma geçtiğimde çok daha rahat göreceksiniz bunu. Sanki sol bacağımı tutuyorum. Hatta sol kalça kemiğimi yakalıyor gibiyim. Omzumu geriye doğru iyice açıp aşağı doğru bastırıyorum. Muazzam bir göğüs açıcı ve inanılmaz bir sırt rahatlaması, gevşemesi hissediyorsunuz. Ama burada dediğim gibi isterseniz yastık, blok ya da biraz daha yüksekte kalabilirsiniz ilk dersinizde. Daha sonra elimi tekrar koydum omzumla aynı hizaya. Elimden destek alarak nazikçe yukarıya kalkıyorum. Bu kez soldayım. Uzadım, çevirdim, içeriye girdim. Kulağımı yatırdım. Sol kolumu uzattım yukarı doğru. Omzumdan kolumun uzadığını iyice hissediyorum. Avcumu arkaya doğru çevirip geriden bacağımı veya kalça kemiğimi yakalamak istiyorum. Omzumu geriye doğru itiyorum. Nefesler tabii ki de aktif. Hiçbir zaman bırakmıyoruz nefes alışverişlerini. Harika. İyice esnesin, göğüs açılsın. Sırt rahatlasın. Süper. Nefes verirken sol kolu tekrar uzatıyorum. Omzumun hizasına yerleştirip merkeze getiriyorum. Sağ ayağımı ikinci seri için sağ ayağımı geriye doğru itiyorum. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Dirseğimin dışına doğru çekerken kambur yapıyorum. Nefes veriyorum. Tekrar kalçamla hizalıyorum, merkeze getiriyorum. İki elimin arasına dizimi yerleştiriyorum. Sol ayağımı olabildiğince geriye doğru itiyorum. Sanki karga gibi omuzlarımı açıyorum. İleriye doğru bakıyorum. Nefes verirken ellerim yine matta. Sol dizimi yerleştirip nazik bir kambur yapıyorum ve yerine yerleştiriyorum. Sol tekrar aktif, uzun. Bastım. Esnedim. Sol dizi getirdim. Sağ bacağı ileriye doğru itiyorum. Nefes verdim. İyice açtım göğsü. Çok güzel. Dizi yerleştirdim, dizi yerleştirdim ve çocuk pozu hatırlayın. İleriye doğru ittim, sırtımı açtım.
Nefes verirken tek tek omurlarımı dizdim. Merkeze geldim. Şimdi yüzüstü yatarak uygulayacağımız bir seri var. Bunun için biliyorsunuz ülkemizde yok çok şükür ama dünyada bir <laughs> virüs geziyor. O yüzden hijyeninize çok önem verin. Muhakkak metlerinizi temizleyin. Temiz havlular kullanın derslerinizde. Veya gidiyorsanız başka bir salona kendi metlerinizi götürün veya kendi mendillerinizle temizleyin, havlularınızı kullanın. Başka birinin havlusunu kullanmayın. Ben böyle yüzüstü için minik bir havlu serdim. Yüzüstü yatıyorum buraya. Yüzümü havluma doğru getirirken ellerimi üst üste koyuyorum. Omuzlarımı geriye doğru itip ayaklarımı birleştiriyorum. Şimdi genelde omurga sorunları olanlarda sağ veya sola doğru bacaklar veya gövde biraz böyle verev durur. Siz metinizi ortalamayı hedefleyin. Yani tam ortasında yatmayı ve dümdüz olmayı hedefleyin. Varsa eğer yanınızda birisi ondan da destek alabilirsiniz. Düz olmanız çok önemli burada. Alnımızı koyduk. Sağ dizimizi büküyoruz. Kalçamıza doğru iyice yaklaştırıyoruz. Sonra geri yerine bırakıyoruz. Solu çekiyoruz kalçamıza doğru. Tekrar solu bırakıyoruz. İyice gerdiriyoruz parmak uçlarımızı. Sağ bacağımızı yukarıya kaldırıyoruz. Ancak kalça kemiğimiz yerde kalıyor. Bacağımız sanki dümdüz ve bir şey çekiyor gibi o gücü tüm bacağımızda hissediyoruz. Diz kapağı, ayak bileği, hatta parmaklarımızda bile. Ben böyle arada bir başımı kaldırıyorum. Siz kaldırmadan yaparsınız. Sağ ayağımı koydum. Solu kaldırıyorum. Solu uzatıyorum güçlü. Nefes alıp veriyorum. Harika. Yavaşça bırakıyorum tekrar. Ayaklarımı birleştiriyorum. Her ikisini birlikte kaldırıyorum. Burada belimde herhangi bir tansiyonun olmaması çok önemli. Bel bölgenizde en ufak bir acıda bile doğru yerde değilsiniz demektir. Hemen bir tık aşağıya inelim. Kaldırdım, bekliyorum. Burada 4 nefes, 8 nefes, 10 nefes gibi uzun uzun kalabilirsiniz. Nefes verdim, yerdeyim. Şimdi ellerimi sanki ellerimle başımı değil de boynumu ve sırtımı geriye doğru göndereceğim. Nefes verdim. Burnunuzdan verirsiniz. Merhaba. <laughs> Verdik. Esnedik. 10 tekrardan sonra ellerimizi omuzlarımızın birazcık dışına yerleştiriyoruz. Bakışlarımız karşıda, omuzlarımız geride. Kalıyoruz burada 10 nefes kadar. Umarım görüyorsunuzdur. Bir rahatsız etmiyor beni ama sizi de etmiyordur diye düşünüyorum. Omuzlarım geride, sırtım iyice açılıyor. Burada bir 10 nefes kaldıktan sonra ellerimi tekrar birleştiriyorum ve yatıyorum.
Ellerim iki yanda bu kez. Kalçamın iki yanında. Nefes verirken süpermen alıyorum, süperwoman alıyorum. Kaldır, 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 kaldır. Kolları iki yana doğru açarken ayakları da kaldır. Yine belimde tansiyon yok. Harikayım burada. Derin nefesler aldım, verdim. 10 nefes kaldıktan sonra nazikçe indim. Ve bekliyorum, dinlen. Ellerimi kenetliyorum ama sağ elimle solumu ya da sol elimle sağ bileğimi değil, parmaklarımı iç içe geçirerek yumruk yapıyorum. Alnım yerde, omuzlarımı geriye doğru yuvarlayarak aşağı doğru bastırıyorum. Sanki kürek kemiklerim iyice sıkıştı. Yavaşça ellerimi kaldırırken bacaklarımı olabildiğince metime yapıştırıyorum. Ve sanki elimden biri çekiyor gibi yukarı doğru esnetiyorum kendimi. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Derin nefesler kalıyorum burada 10 nefes. Verirken nazikçe iniyorum aşağıya. Harika gidiyorsunuz. Ellerimi tekrar yerleştirdim. Ayak parmaklarımı metime taktım. Popuşumu kaldırdım yukarıya. Karnımı sıktım. Popuşumu sıktım. Nefeslerle kalıyorum orada. Aslında bu biraz plank'e benziyor ama dirseklerin yardımı da tabii ki bedendeki ağırlığı biraz daha hafifletiyor. Nefes verirken dizlerimi getirdim. Tekrar çocuk pozu. Omurları tek tek dizdim. Ve tüm seriyi bitirdim. Omurga terapide yine ayakta yapılabilecek egzersizler, sırt üstü yapılabilecek egzersiz serilerimiz var. Bunlar da ilerleyen videolarımızda zaten karşılaşacaksınız. Umarım hepsi şifalı olmuştur sizin için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorumlarınızı benimle paylaşın. Sevgiler.